Orta Dünya yüzüğüyle daha merhaba. Dark Yüzük, Dark Lord. Şimdi şöyle, şimdi grilerdeki malzeme ile grilerdeki bulunan o Samanyolu'ndaki grilerde bulunan o malzeme ile tan yüzüğü yapılabilmişti ama şimdi bu maden iki şekilde olabiliyor. Bir manyetik halde bulunabiliyor. Bir de manyetik halde olmayan şekilde bulunabiliyor. İşte bunların biriyle tan yüzüğü yapılırken diğeriyle başka bir orta dünya yüzüğü yapılabiliyor. Yani grilerde, Samanyolu'ndaki o ana madenle iki farklı orta dünya yüzüğü yapılabiliyor. Hani bir de şöyle bir şey var. Atıyorum mesela zümrütte hem orta dünya hem sonsuzluk taşı yapılabiliyor. Ama altın ve bakırla sonsuzluk taşları yapılamıyor. Elmasla da orta dünya yüzüğü yapılamıyor. Elmasla da mor sonsuzluk taşı yapabiliyor. Bu radyasyonu hükmeden mor taş radyasyonu hükmedebiliyorsun mor sonsuzluk taşıyla. Bu da güçlü bir taştı. Neyse, hikayesi anlatmıştım. Ama işte bu işin maden ismini unuttum. İşte grillerdeki ana madenle de iki tane orta dünya yüzüğü yapabiliyorsun. İşte birine tan yüzüğü demiştik. İkincisine dark yüzük diyeceğim. Yine burada o Mordor oyunundan o yüzden diyeceğim Bright Lord, Dark Lord. <laughs> Tabii bu hangisi? Yani çünkü bu maden bir manyetik halde bulunabiliyor. Hatta doğal olarak bir manyetik halde bulunabiliyor. Diğeri de doğal olarak da manyetik halde olmayan şekilde bulunabiliyor. İşte tan yüzüğü hangisiydi veya dark yüzük hangisi, oraya bir şey dememekle birlikte. İşte biri tan yüzük, diğeri de ki bu tan yüzük olsun falan, bunlar daha çok siyah renk takılırlar. Hani renk babın, hani maviler avatar, kırmızılar samanyolu vesaire. Neyse Çin'de de yani öyle, yani bu tan yüzük veya dark yüzük oradan onlar siyah renge şey yaparlardı bayrak olarak. <laughs> İşte yeşiller, reptilyanlar falan falan. Dincir yeşili Samanyolu. <laughs> Reptilyan birleşimi vesaire vesaire, artık öyle bir şey. <clears throat> İşte Dark Yüzük ne işe yarar? Dedim hani ya grilerin manyetikli olan ya da manyetiksiz halde doğal olarak bulunmayan madenle yapılandır. Ne işe yarar Dark yüzük? Ki tan yüzüğü şöyle altın çizmek gerekirse onun bunun hafızasını silebiliyorsun. Sonra işte ona siyah rengi beyaz renk diyorsun. O siyah rengi beyaz renk sanıyor. Böyle şeyler yapabiliyorsun kişilere. Yani toplu bir şekilde yapabiliyorsun. Hayvanlara da etki edebiliyorsun tan yüzükle. Yani doğru istediğin kadar hayvanı hayvan doğurtabiliyorsun. Şey yapabiliyorsun. Anladın mı? Hayvanın besi oranlarını arttırabiliyorsun tan yüzükler. Böyle şeyler yapabiliyorlar. Peki Dark Yüzük ne işe yarıyordu? Ki bu Dark Yüzük de yapıldı yani iki dönem önce. Yani orada bir baloncuk yüzüğü bir de kurşun yüzük yapılmamış. <laughs> Ve Dark Yüzükle birlikte 11 o etti sanırım orta dünya yüzüklerin sayısı. Ve Dark Yüzük dediğin işte tan yüzük, Dark Yüzük ana şeyi aynıdır. Hani bir manyetik nedir, biri değildir. Öyle yani.
Evet, yani Dark yüzüğü kullanan kişiler kozalaklarda diyeyim. Çünkü yumurtalara en etki eden altın yüzüktü sanırım. <clears throat> Kozalakların kafalarından duman çıkıyor. Bunu Dark yüzüğü takan kişiler bunu görebiliyor, bu dumanı. Bu dumanın kozalakların kafasından çıkmasını engelleyebilir. Bir müddet sonra beyni ısınır ve kafa patlar. Böyle oluyordu bir müddet sonra. <laughs> Yani Dark yüzükle bununla yapılabilirdi. Dark yüzük kullanan onun bunun kafasından dumanlar çıktığını görüyorsun yani. Tam kafanın şuralardan dumanlar yükseliyor. Bunu görüyorsun. Engelleyebiliyorsun duman çıkması ama sonra kafa patlıyor yani. Pum diye patlıyordu kafaları. Dark yüzük <laughs> bunlar yapılabiliyor. Yani bu dumanlara bakarak bir şeylere öğrenebiliyorsun bir şeyleri ama neydi tam olarak çıkartamıyorum yani. Bu dumanları görüyorsun. Dumanlara göre de kimin ne bok olduğunu mu, ne yaptığını, ne falan onlar, o tarz şeyleri bilebiliyordun. Engelleyebiliyorsun duman çıkmasını, o zaman da kafası patlıyor bir süre. Beyni ısınıyor ve patlıyor. Evet, bu dumanın çok daha hızlı bir şekilde çıkmasını sağlayabilirsin. Öyle yapınca da biyolojik yapısını bozuyorsun. Sanırım zihinsel engelli mi ne olmaya başlıyorlar. Hani görünürde normal görünse bile bu kişiler aslında zihinsel engelli oluyorlardı. Bunu da işte o duman çok hızlı şekilde kafasından çıkmasını sağlarsan zihinsel engelli oluyor bunlar. Zihinsel engelliye dönüşüyordu. Yani Dark yüzükte de iki şey yapılabiliyor. Bir kafalarını aslında daha fazla şey yapılabiliyor. Bu dumana bakarak bir şeyler öğrenebilir. Hatta bu dumanı, gaz bu. Bunu depolamanın yolu da yine Dark yüzükler bunu depolayabilir. Yani bunda sadece Dark yüzük kullanan kişiler depolayabiliyordu. Böyle bir durum var. Bu kafalarından çıkan o depoladıktan sonra işte bununla da teknolojik bir şey yarıyor <laughs> sonrasında ama işte bu kozakların kafasından çıkan bu dumanı, gazı yani sadece Dark yüzük kullananlar depolayabiliyor. Çünkü bu Dark yüzük kullanmadan bunların kafalarına şeyi depolamaya denedik, olmadı. Ama Dark yüzük kullanan kişiler kozakların kafasından çıkan dumanı depolayabilir. Sonrasında bu başka başka işlere yarıyor. Bununla birlikte bu dumanın çıkmasını engelleyerek kafalarına pom diye patlatabilir. Bu dumanın çok bir hızlı şekilde çıkmasını sağlarlarsa da o kişi zihinsel engelliye dönür. Görünürde normal, sağlıklı gibi görünse de aslında zihinsel engellidir bunlar. İşte Dark yüzükte bunlar yapılabilir. Dark yüzükte bir nevi tan yüzük kıvamında tehlikelidir. İkisi de Samanyolu'nun ana madenleridir bunlar. Ana madenlerinden yapılırdı. Vesaire. İki tane yani iki tane değil yani bir manyetikli doğal halde bulunuyor. Diğeri de manyetiksiz, o da doğal olarak manyetiksiz. Bunlardan yapılan Orta Dünya yüzükleri biri tan, diğeri Dark yüzüktür. Dark yüzükte de işte tam bu söylediğim şeyler yapılabilirdi. Burada yine önemli olan bunların kafalarından çıkan dumanı Dark yüzükler depolayabiliyordu. Burada depoladıktan sonra bunu inceleme, yani bunu sadece Dark yüzük kullanan kişiler depolayabiliyor. Yani öyle bir şey vardır.
Dark Yüzük kullanmadan denedik, olmadı ama Dark Yüzük takıp o gazı, kafalarından çıkan o gazı depolayabilmiştik yani. Anladın mı? Bu da garip bir şeydi. Neyse işte Dark Yüzük'le tam olarak bunlar yapılabilir. Tekrar sayacak olursam kafalarını patlatabilirsin. Pom diye sesle kafaları patlıyor. Pompalı tüfek sıkılmış gibi düşünün. Poh diye paramparça oluyor. Kafalarının üstünden çıkan o dumanı, gazı depolayabilme imkanları vardır. Ve kafalarının üzerinden çıkan bu gazı, dumanı daha hızlı bir şekilde çıkmasını sağlayarak kişilerin zihinsel engelli olmalarını sağlayabiliyorlardır. Dark Yüzük ve Tan Yüzük aralarındaki fark ve benzerlikler budur. İkisi de Samanyolu'nun ana madenlerinden yapılır. Hani maymunların gezegeninde vardı dedim. Hani şimdi maymunların gezegenindeki manyetik olmayan, grilerin gezegeni olan manyetik mi öyle bir şeydir yani. Bu Samanyolu'nun ana madenleridir bunlar ve bu iki orta dünya yüzüğü yapılabilir. İşte bir orta dünya yüzüğü olan Dark Yüzük'te de bunlar yapılabilir. Mordor'daki Bright Lord, Dark Lord hikayeleri, <laughs> kafa patlatma hikayeleri vesaire işte buralardandır. Böyle şeyler yapılabiliyordu. Dedim bu ta 9, 9, 18 bin yıl öncelerinden bahsediyor olurum yani. Çünkü hani öyle yani burada aralık mesafeler bu şekilde. İşte durumlar böyle. Orada dediğim gibi biz Orta Dünya'da bir iki yüzük şu anda 11 oldu. İki yüzük olan kurşun yüzük ve şeyi yapmalı yani. Baloncuk yüzüğünü yapmamıştık vesaire vesaire. Ama yine bolca maden, malzeme her bok var yani. Böyle şeyler dedik. İşte Dark Yüzük'te de böyle şeyler yapılabiliyor. Tan Yüzük'te de öyle şeyler yapılabiliyor. Bu tan yüzükte değil mi hayvanların doğurmasını sağlayabiliyor. Hayvan doğuruyor. İstediğin kadar hayvan doğurtabiliyorsun. Yumurta çıkartmasını sağlayabiliyorsun. Bir de başka verimli yani hayvanların daha besi hayvanların özellikle daha besi şeyini o tarz şeyler yapılabiliyor tan yüzükte. Şimdi ben Çin kralıyım falan falan hani Twitter'da paylaştım hani anladınız mı? Tan yüzük falan elime geçiyor. <laughs> Orada böyle hayvanların doğurtarak falan hani diyorsun her şey. Hayvan doğurtayım, iki tane doğurtayım, biri benim, biri senin. Öyle şeyler yapılabiliyor içinden falan, tan yüzükler falan öyle yapılabiliyordu. Yani Çin İmparatorluğum dönemlerinde falan yani. Bir sürü Çin İmparatoru, <laughs> toplamda 30 tane Çin İmparatoru olduğum şeyi saydım yani. 30 Çin İmparatoru sırf benim onlar. <laughs> Vesaire vesaire. <clears throat> Neyse işte Dark Yüzük budur. Bu işe yarar. Kendisi tan yüzük kıvamında tehlikelidir. Yani Tan yüzükle mesela birinin hafızasını siliyorsun, sonra sana tecavüz edildi diyorsun. Kendisine tecavüz edildiğini sanıyor. Hani sana tecavüz etti bunlar diyorsun. Onların kendisine tecavüz ettiğini sanıyor. Şimdi bu kendi hayal de kuruyor, hani canlanıyor. Onun gerçek olduğuna inanıyor bunlar. Sonra gidip ona saldırmaya başlıyor. Şimdi Çin'de <laughs> hani şimdi Çin'de bunların tan yüzüm var atıyorum. İmparatorum. Şimdi bunlar güzellikle savaş diyorum. Savaşmıyorlar. Bir siliyorum diyorum bunlar sizi tecavüz etti. Ne? Onlar tecavüz etti. Toplaşıp silah balta gidip onları <laughs> öldürüyor ya. Güzellikle savaşmayınca böyle zorla savaştırıyordum bunları. Altın çizeyim yani. Ben de öyle, ben tehlikeli adamım yani. Çok kötü yaparım adam, anladın mı? <laughs> Ya böyle şeyler olabiliyor. Çin'de imparatorluğum döneminde taktiklerimizden biri. Yani orada <laughs> başkaları da var şimdi. Sadece ben değilim ama böyle taktikler uygulanabiliyor ve işe de yarıyordu. Tan yüzükler böyle şeyler yapabiliyor. Sonra toplum hani <laughs> 100 bin 200 bin kişi toplanıp onlar bize tecavüz etti diye gidip onları saldırıyorlardı. <laughs> Yani gerçekte tabii gerçek mesela hani tam yüzükte öyle yapılabilir. <laughs> Vesaire vesaire. Neyse. <laughs> Dediğim gibi hani siyah renge beyaz renk diyorsun. Siyah renge beyaz renk olduğunu sanıyor. <laughs> Buna beyaz renk diyor. Gerizekalı. Siyahlar da aptal. <laughs> Ama bu tarz şeyler daha akıllı olmalarını da sağlıyor yani. Hani bunun artı avantajı yani bunlar çok daha zeki oluyor biliyorlar. Hani tan yüzükle birinin hafızasını silerek sonrasında iyi bir eğitim verince bunlar bayağı bir üstün zeki oluyorlar yani. Onu da söyleyeyim yani. <laughs> Hani tabii komik tarafı buna beyaz renk diyor ama bunun işte zihin bakımından artı bir şeyleri oluyor yani. Daha zeki oluyorlar şey bağımında ama şey bağımında da böyle yani şeyler oluyor içinde falan falan. Tabii orada başka tarihler de var. Orada tek şey ben değilim yani. Orada bir sürü bölgeler falan var. Yani <laughs> böyle şeyler dönüyor içinde ama vesaire vesaire yani. Neyse. <clears throat> İşte Dark Yüzük böyledir. Dark Yüzük'te de dediğim şeyler yapılabilir. Dark Yüzük'te tan yüzük'te etkili orta dünya yüzükleridir. Ama tabii her halükarda tercih edilen altın orta dünya yüzüğü olmuştur. Özellikle de bu yumurta kafadan çıkanlar en etkilisi altın orta, yoksa diğerlerini mesela reptilyanların bir reptilyan türüne tan yüzük işe yaramamıştı. <laughs> Tan yüzükle gelip dayak yiyip geri gidenler oluyordu mesela. <laughs> Yani bu yumurtadan çıkanlara en etkilisi haliyle şey oluyor, altın yüzük. Hatta bir de karmalar vardır. Yani karmaları da işe yaramayabilir bu tarz. En kapsamlı ve en etkili altın orta dünya yüzüğü olduğu için yani tan ve dark yüzüğe rağmen de altın orta dünya yüzüğü bunlara rağmen daha çok tercih ediliyor idi. Diyebileceğim böyledir. Mesela Twitter'da yine paylaştım. Turan Muran mesela. Çin'de şey de vardır.
Özel eldivenler falan yapılır. Bunlar birden fazla yüzüğü bu eldivenler veya bazı yöntemler sayesinde kullanabilir. Hani bunların parmaklarında ki özellikle ben de denedim ben imparatorluk falan. Bunların parmaklarında birden fazla orta dünya yüzükleri vardır. Bunlar hangisini isterse onu kullanabilir. İşte bu bazı eldiven veya bazı yöntemler vardı. Onlar sayesinde birden fazla orta dünya yüzüğü kullanabiliyordu. Bunlar da yine içinde yetkili ve kişiler imparator ya da krallar olabiliyorlardı. Hatta işte Turan komutanları falan vardır. O daha soldakiler kişi ya da onlar bunlara Turan komutanı falan derdi. Turan komutanlarında aslında birden fazla orta dünya yüzüğü kullanan kişilerdir. Mesela ben Wang Kang'ken, Çin İmparatoru Wang Kang'ken bana yine Turan diyorlar. Turan ismi kullanılıyordu üzerimde. Turanlar, Turan komutanlar diyeyim. Böyle yine birden fazla orta dünya yüzüğü kullanma imkanı olan kişilerdir. Bunda işte yöntemleri eldiven yapılıyordu. Bazı başka yöntemler de vardı. Bu sayede birden fazla orta dünya parmağa takılıp herhangi istediğin herhangi birini kullanabiliyordun. İşte bunlar böyle yetkili olabiliyorlardı Çin'de vesaire vesaire. Neyse <clears throat> böyle yani. İşte Dark Lord, Dark Yüzük, Dark Orta Dünya Yüzüğü'nün hikayesi budur. Tam olarak anlattığım şekilde ve anlattığım özellikler dedirler. Yani o şeyler.